selesi var. Bunların hepsini konuşacağız. Medya Günlüğü yazarı Sayın Aydın Sezer bizle olacak. Önce bir iyi akşamlar diye. İyi akşamlar hocam. Nasılsınız? Çok teşekkür ediyorum davetiniz için. Teşekkürler Arık Bey. Ben teşekkür ederim. Peki hocam şimdi, şimdi hemen başlayalım. Ee, ne oluyor? Bir hani, alanda gelişmeler var. Barış görüşmeleri var. Bunları bir derleyip bize aktarır mısınız lütfen öncelikli olarak? Elbette. Ee, dün yine Putin hem Macron hem Scholz'la görüştü. Ee, bu iki ülkenin ki bunlar Minsk anlaşmalarının bir anlamda taraftarı tarafları olan ülkeler arabuluculuk çalışmaları, e, savaşa son vermeyle ilgili çalışmaları, girişimleri devam ediyor. Her defasında da Kremlin'den yapılan açıklamalarda bu hiç değişmedi. 3 haftalık savaş süresince topun Zelenski tarafında olduğunu, Donbas'la özellikle Donbas'la ilgili konularda e, Ukrayna'nın sorumluluk sahibi olduğu kullanıyor. Bunu Kremlin'in Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da, İstihil Başbakanı Benet'e de daha önce e, defalarca belirtti. Kısaca 3 haftalık savaşta Rusya sahadaki gelişmelerden bağımsız olarak ki bu gelişmeler Rusya'nın bazı bölgelerde üstünlük sağlamasıyla ya da batının ifadesiyle Rus ordusunun dağılması ya da ilerleyememesi gibi durumlarla ilgili olarak ne taraftan baktığımıza bağlı olarak ne düşünürsek düşünelim ama sonuçta Rusya 3 haftadır milim esnemedi savaşa işgale başladığı e, günkü pozisyonunu, konumunu koruyor. E, Kiev etrafındaki ablukasıyla da e, Zelenski ve Kiev rejimi üzerinde baskısını sürdürüyor. Hatta bugün öyle bir hale geldi ki e, Batılılar özellikle de ABD'li kimi analistler ve kongre üyeleri Zelenski'nin Rusya'ya tavizler vermesinden korktuklarını açıkça ifade etmeye dahi başladılar. Zira Zelenski bu süreçte bir taraftan Putin'le görüşmek istedi, defalarca birlikte baş başa görüşmek istedi. Bir taraftan NATO'yu göreve çağırdı. Bir taraftan NATO'yu yetersiz kalmakla suçladı. Diğer taraftan Avrupa Birliği'de tam üyelik müracaatı yaptı. Ama Avrupa Birliği'ni de Rusya'ya yönelik ambargoları yeterince katı bir şekilde uygulamadığı konusunda uyardı. Dolayısıyla Zelenski'deki kafa karışıklığı devam ediyor. Ama bunu normal karşılamak gerekiyor. Ülkesi savaşta olan bir ülkenin lideri son tahlilde. Fakat burada Zelenski ile ilgili dikkat çekmek istediğim husus şu. Zelenski ABD ve İngiltere ile Almanya ve Fransa arasında sıkışmış durumda. Dolayısıyla ben Fransa'nın ve Almanya'nın Savaştan önce de savaş süresince de Zelenski'ye yaptıkları telkinlerin bir e, öncelikle e, İngiltere tarafından kabul görmediğini düşünüyorum. E, hatta Zelenski'yi iktidarda tutan e, neonaziler de zaten Zelenski'yi kişisel olarak tehdit etmiş oldukları için yani bir anlamda iradesini esir almış oldukları için Zelenski'nin durumu çok zor. Benet'te, de, İsrail'de defalarca Zelenski'nin en azından Almanya ve Fransa'yı dinlemesi gerektiği konusunda telkinlerde bulundu. Kısaca Ay, durum böyle. Şey. Hocam aslında bugünkü gelişme önemli. Rusya'nın Azak Denizi'ni aldığını söylemesi, Ukrayna'nın tamamen bağlantıyı kestiğini söylemesi çok önemli bir gelişme. Çünkü zaten o başından beri yani belki 2013 senesinden beri yaşanan problemlerin odak noktası işte Donetsk, Luhansk ve Kırım üzerinden. Bu gelişme çok önemli bir gelişme. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Sonucu ne olacak Rusya'nın? isteğine ilişkin bir e, adım, yani net bir adım olarak okumak mümkün mü? Şimdi e, Erk Bey, Minsk anlaşması 2015'te e, yürürlüğe girdikten sonra, daha doğrusu imzalandıktan sonra, burada hem Agit, hem Fransa ve hem Almanya var. Bunu özellikle vurguluyorum. Şu açıdan Rusya bu Donbass sorununun uluslararası bir sorun haline geldiğini ifade etti. Aslında bunun Ukrayna'nın bir iç meselesi, iç savaşı olduğunu da vurguluyor. Her zaman da vurguluyor. Ancak e, bu konuda özellikle Proşenko'nun, Zelenski öncesi Proşenko'nun çok katı tutumu e, neonazi e, gelişmelere yol açması, Sovyet dönemini kriminal dönem olarak ilteneyip, başta Sovyet posterlerine, Sovyet e, sembollerine yönelik e, uygulamaları, hatta e, Ukrayna'nın Avrupa Birliği ve NATO üyeliğini anayasaya madde olarak koydurmasından sonra Zelenski'nin bir barış yolunda adım atacak lider olarak sahneye çıktığını görüyoruz. Yani Zelenski burada Ukrayna Rusya ile savaşı sonlandırma vaadiyle geldi. O nedenle zaten ikinci turda çok geniş bir muhalefet desteğiyle birlikte %74'lere kadar ulaştı. Şimdi eğer Rusya'nın Donbas'la ilgili talep ve beklentileri bir şekilde karşılanmış olsaydı tabii tarihe böyle bakılmaz ama bugün Ukrayna hala Azak Denizi'nde kıyısı olan bir devlet konumunda olabilirdi. Bundan sonraki süreçte olup olmayacağı da belli değil. Çünkü Rus işgali Donbas'ın ötesinde hem kuzeyde hem güneyde bir yay şeklinde güneyde Odessa'ya kadar geldi. Kuzeyde Harkiv boyutunda çatışmalar sürüyor. Dolayısıyla öyle bir sonuçla karşı karşıya ki Ukrayna şu anda e, Donbas'tan daha fazlasıyla ilgili müzakere yapmak durumunda kalıyor. Ve burada artık e, Putin'in ve Rusya'nın e, Kırım'la ilgili kırmızı çizgilerinin müzakere konusu olmayacağına dair verdikleri söylemler de var. Dün Moskova'daki e, o konser e, bunun somut bir kanıtı zaten söylem bazında da Rusya bugüne kadar hep aynı çizgide durdu. Dolayısıyla Rusya'nın taleplerini ya da Rusya'nın perspektifini bilmeden sadece Batı karşıtlığı ya da NATO perspektifiyle olaylara yaklaşmak maalesef sadece sivil can kayıplarının daha fazla artmasına, savaş mağduru sivillerin hem doğuya hem batıya daha fazla göçmesine, e, sığınmasına yol açıyor. Kaldı ki burada batıda da başta Polonya olmak üzere artık e, gelen sığınmacı sayısıyla ilgili e, sıkıntılarını açıkça dışa vurmaya başladılar. Bugün Lavrov yine Ukrayna'ya silah getirecek, başta S-300'ler olmak üzere yabancı ülke uçaklarının, araçlarının net bir şekilde vurulacağını söyledi. Eğer bunlar NATO araçlarıyla gelecek olursa bu NATO'ya yönelik açık ve net bir tehdit haline geliyor. NATO bu savaştan beri özenle ve dikkatle savaşa müdahil olmamak ama Ukrayna'daki savaşı da derinleştirip bir şekilde yardımcı olabilmek çabası içerisinde. Dolayısıyla burada başkalarının savaşına taraf olmamız gerçekten ahlaki değil. Savaş bir insanlık suçudur tamam. Bunlar genel geçer şeyler ama işin bir de realite boyutu var. Bugün Ukrayna'daki Rus ordusunun konumu artık Donbas'ın ötesinde NATO'yla ile ABD ile NATO'nun doğuya doğru genişlemesiyle ilgili başka bir sürece evrildi. Yani biz iç içe iki savaş ya da çatışma yaşıyoruz. Birisi silahlı anlamda, diğeri e, gerilim anlamında işte burada Türkiye'de her ikisinde de tarafsız kalmaya çalışmak gibi enteresan bir tutum izliyor ama bunu 24 Şubat 2022'den beri yürüttüğümüzün altını çizmek gerekiyor. Hocam aslında yani başından beri bunun bir vekâlet savaşı olduğu değerlendirildi. Üstüne de şunu da belki ilave etmek gerekiyor yani bu tam bir pazar e, savaşı olarak da değer kazanıyordu. Burada çok önemsediğim çok detaylı bir şey ortaya çıkıyor. Bu e, hani şey okuması yapmıyorum yani bir sosyalizm okuması falan yapacak değilim buradan ama Rusya ilginç bir hamle yaptı. E, McDonald's'ın yerine e, Matryoshka denilen bir şey açtı. E, restoran açtı. Ve aslında bu e, sembolik bir değeri taşımasına rağmen kapitalizme de e, verilen bir e, ilginç gözdağıydı. Yani belki kapitalizme yekten böyle bir gözdağı verilmedi ama Rusya şunu söylüyor: Ben bir biçimde böyle ekonomiyi götürürüm diyor. Bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz? Şimdi Rusya her şeyden önce 30 yıldan beri pazar ekonomisi ya da kapitalizm kapitalist sisteme eklemlenmeye çalışan bir ülke. Ama tabii kapitalizmin tüm inceliklerini ee, henüz kavrayabilmiş bir ülke değil. Batı'nın uyguladığı iktisadi ambargolar ki bunun örneklerini 40 yıldır İran'da zaten yaşıyoruz. Doğrudan geniş halk kitleleri üzerinde somut sonuçlar doğuracak boyutlara gidiyor. Yani burada abartmadan söylüyorum, insan hakları ihlallerine kadar gidecek bir süreç evriliyor. Mesela ben e, Ankara'da yaşıyorum. Attığım evet. her tweet'te Twitter'dan uyar alıyorum. Huz medyası Paylaşımı nedeniyle hatta kısıtlamalara maruz kalıyorum. Şimdi e, kapitalist sistemde özellikle e, batılı firmaların Rusya'nın başta belirttiğiniz e, fast food zinciri ve zincirleri olmak üzere bunların aslında Rusya'yı terk etmeleri ahlaki bir değerle etik değerlerle savaşa karşı oldukları için, Rusya'nın işgalini kınadıkları için filan değil. Bunlar aslında Batı ambargolarının kurbanları, ilk kurbanları. O sözde oligark tanımlanan ki Batı o oligark kelimesinin anlamını da net olarak bilmiyor. Çünkü oligark iktidara eklenmemiş bir ayrıcalıklı grubu tarif eder. Bugün ambargo altında Londra'da, İngiltere'de ambargo altında alınanların neredeyse birkaç kişi hariç hepsi Rus hepsi Putin'in muhalifleri. Yani oligarşinin dışında bunları başka bir şeyle nitelemek gerekiyor. Yeni Rus denebilir, mafya denebilir, yağmacı denebilir. Ama tabii burada Batı'ya şunu da sormak gerekiyor. Bunlar sizin ülkenizde bugüne kadar ne yapıyorlardı? Hangi paraları, hangi kanallarla nasıl aklıyorlardı? Dolayısıyla kapitalizmden böyle bir ahlaki değer beklemek bir defa yanlış. Ben bunu sosyalist ya da Marksist perspektiften ayrıca açıklamıyorum. Yani ben de o yola tevessül etmiyorum. Ama bugün Macron'dan sonra iki gün önce ABD'nin Ankara Büyükelçisi de açıkladı ki Rusya'dan hemen çekilmeyin. Türkiye'yi hedef ülke yapın hani Rusya operasyonlarınızı buradan belki daha kolay yürütürsünüz gibi bir yaklaşım içerisindeler. Dolayısıyla Batı'nın bu ambargolarına karşı Rusya'nın savunma sistemi geliştirmesi ya da halkın tepkisi yeni bir şey değil. Sovyetler Birliği döneminden şerbetli bir milletle karşı karşıyayız. Bu millet öyle enteresan bir millet ki 75 yıllık sosyalizmi yıkmış da bir millet. Yani Putin rejimi ya da Slovaki rejimiyle ilgili süreçler. Eğer Batı çok farklı beklentiler içerisindeyse öncelikle çok bekleyeceklerini ifade edeyim. Bu Rusya'da e, halkın Ukrayna savaşına, Ukrayna işgaline halk e, karşı çıkarak sokağa çıkan barışsever Rus halkının savaşın aslında Batı ve NATO ile olduğu gerçeğini görmesiyle birlikte Putin'in etrafında kenetlenmesine yolaştı. Bu şekilde çok yakın bir eskiden birlikte çalıştığım dostlarım, arkadaşlarım Moskova'da savaşın ilk günü, bu bizim savaşımız değil. Putin'in savaşı, tek adamın savaşı derken dün hepsi Luhniki'de Putin'in arkasında Rusya Federasyonu bayrağı sallıyorlardı. Dolayısıyla savaş paylaşım savaşıdır. Savaşlar kapitalizmin iç çelişkilerinin dışa yansımasıdır. Bugün daha önceki dönemlerden son 20 yılda farklı olarak kapitalizm bir tarafta fon kapitalizmiyle bir tarafta bilgi ekonomisi dediğimiz bilginin tek başına üretim aracı olarak yerleştiği bir ekonomik boyutla Çin gerçeğiyle e, bambaşka bir e, kriz içerisinde Eminim ne olacağını onlar da bilmiyor. Yani Amerika'da put, e, Trump gibi birisinin bile bu çelişkiye ilaç olacağı düşünüldü. Geldi, denendi, muhtemelen yakında tekrar gelecek. Dolayısıyla e, çok fazla e, ana e, süslü kelimeler kullanarak ortamı analiz felcine boğmak istemiyorum. Ortada bir realite var. Dünya Avrupa'dan ya da Avrupa medeniyetinden ibaret değil. Ama bu batı medeniyetini de küçümsemek anlamına asla gelmemeli. Ama şunu küçümsüyorum, batı medeniyetini yüzeysel e, düzeyde e, tanım, e, ifade eden, içselleştirememiş insanların batı medeniyeti avukatlığına soyunmaları da tabii e, bizim gibi az gelişmiş ülke aydınının karakteristik bir özelliği. bunu ne yazık ki ifade etmek gerekiyor. Bir de tabii e, bu konuda yorum yaparken bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak sırtınızda bir Suriye bagajı var mı yok mu ona da dönüp bakmanız gerekiyor. Tutarlı olabilmek adına. Hocam son soruyu sormak istiyorum. Aslında yine bu çelişkiler üzerinden bir soru bu. Şimdi savaşa karşıyız. Herkes savaşa karşı ama yaşasın İHA'lar durumu gibi bir durum var. Ve hani milliyetçilikle İHA'ların birlikte okunması ve burada bir takım servetlerin yabana atılması bana yine çok ...tutarsız geliyor bu noktalarda... ...hatta muhalefetin büyük bölümü de... ...buralarda hizalanıyor... Ee, ...hani savaşa karşı... ...nasıl... Ee, ...savaş e, aparatlarını... E, ...bu denli... E, ...değerli buluyoruz... ...bu da ayrıca sorulacak bir soru... ...bana çok kızacaklar yine bunu söylediğim için ama... E, ...bu soruyu da sormak durumundayım... ...o zaman ben de cevap verdiğim için... ...bana da kızacaklar demektir... <laughs> e, ...olur tamam... E, ...şimdi... E... Erk bey, ben hasbel kadar profesyonel hayatım yaşantım süresince Türkiye'de savunma sanayinin gelişimiyle ilgili çok önemli projelerde görev almış birisiyim. 2004'ten itibaren. Şimdi Türkiye'nin savunma sanayi planlanırken bir sanayi dönüşüm projesi olarak gün, e, güncellendi bu durum. Yani savaş elbette insanlık suçudur tamam filan ama bunun bir de Sanayinin dönüşümüyle alakalı, kalkınmayla alakalı bir başka perspektifi de var. Hı hı. Şimdi Türkiye'de bugün e, bahsettiğiniz İHA ve SİHA'lar üzerinden e, yapılan yorumlar ve analizlerde biz ne yazık ki, bunun altını çizerek söylüyorum, ne yazık ki aslında farkında olmadan Türkiye'nin milli çıkarlarına ters düşen bazı yaklaşımlar sergiliyoruz. Çünkü bir ülkenin silah satımı, bir ülkenin sahip olduğu silahlarla övünmek, gurur duymak başka bir konu. Bu silahla, bu silahların üçüncü ülkelere satışından dolayı dış politikada karşılaşacağınız sorunlarla muhatap olmak başka bir konu. Hocam bir şey yani daha, daha bunu, ekleme. Mısırda. Biz bunu Mısırda yaşadık. Müsaade Esin eder misiniz bir şey daha ekleyeyim unutmadan. Bu kaynağın nereye aktarıldığı da başka bir e, soru. Şimdi bu burada bu. Bu bu soru bu, mantıklı bir soru. Ben buna girmeyeceğim ama bu kaynaktan daha vahimi silah üreticisinin Türkiye'nin dış politikasını ve güvenlik konseptini belirlemesi kadar vahim bir durum olamaz. Yani burada tekrar altını çizerek söylüyorum. Yani aynı markadan, pardon, aynı modelden 7-8 tane üretici olsa, şu anda 3-5 tane üretici var. Bunların serbest piyasa ekonomisi çerçevesinde reklam yapıp bunların satım işle e, kamuya kamu ihalelerinde yarıştıklarını benim iham şöyle daha iyi, senin iham böyle daha iyi diye ya böyle bir şeyin olması olasılığını düşünebiliyor musunuz? Amerika gibi bir yerde bile silah satışı kongrenin onayına bağlı. Yani burada en çok gözetilen husus benim sattığım ihalar ya da sihalar ya da silahlar hangi amaçla nerede kullanılacak? Bunun bana geri dönüşü ne olacak? Siz Etiyopya'ya satıyorsunuz, sefaretinizi kapatmak zorunda kalıyorsunuz. Etiyopya'ya satıyorsunuz, Mısır'la barışmaya çalıştığınız normalleşme sürecini bir anlamda kesintiye uğratıyorsunuz. Siz bunu götürüyorsunuz, Ukrayna'ya satıyorsunuz, Rusya size tepki olarak o Zengizur koridorunda geçen Mart'ta bitmesi gereken süreci askıya alıyor. Siz bunu götürüyorsunuz, Ukrayna'ya satıyorsunuz, sizi Rusya tehdit ediyor. Size turist akımını kesiyor. Sizin doğalgaz faturanızı mavi akımın dört katına çıkartıyor. Yani biz bunun maliyetini yaşıyoruz. Bu gibi süreçler bir defa gizli kapaklı yapılır, bunun usulü yolu yordamı vardır. Ama üreticinin ülkenin dış politikasını ve ülkenin savunma konseptini belirlemesi gibi bir durum söz konusu olamaz. Yani o insanların piyasada olmaması gerekiyor. Ayrıca olmaması gerekiyor. Şimdi iktidar e, bu konuda eleştirilebilir. E, muhalefete bakıyorsunuz onlar iktidardan daha fazla gurur duyup destek verdiklerini açıklıyorlar. Yani ben düşünemiyorum gerçekten Cezayir'den Mısır'a, Etiyopya'dan Dağlık Karabağ'a Ukrayna'dan Rusya'ya yani biz neyin peşindeyiz? Ne yapıyoruz? Bir de bu e, satılan e, cihazların sanmayın ki ülkeye bir döviz getirici evet, faaliyet tam... verdiğimiz krediyle onları e, bir şekilde asıl savunma sanayi işbirliğinin bonusu olarak değerlendiriyoruz. Yani böyle bir şey yok. Türkiye'nin e, dış politikası ya da güvenlik konsepti bu kadar ucuz bir şekilde konumlandırılamaz. Evet. Net. Evet, çok net söylediniz hocam. Çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Verdiğiniz değerli bilgiler için. Görüşmek dileğiyle, iyi akşamlar. İnşallah, iyi akşamlar.